İnşallah iyisiniz. Evet canlarım, Sihirli Tarot Kahve Dünyası ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar Facebook sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, bizi neler bekliyormuş? iki bin yirmi bir mi? Allah Allah, az kalmış arkadaşlar iki bin yirmi bire. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Güzelinden bir başlangıçlar yapalım arkadaşlar. E, iki bin yirmi koskocaman bir yıl oldu. Uçup gitti arkadaşlar. Evde yaşayarak gitti aslında ama olsun, buna da şükür diyelim. Hayatta sapasağlam kaldığımıza, her şekilde hayatta olduğumuza şükür etmek lazım arkadaşlar. Çok kayıplar verdik ama buna da şükür, hayatımıza devam edelim. Evet, iki bin yirmide bizi bekleyenler neler yaşandı, neler olmadı vesaire yaşadık yaşadık geçtik. iki bin yirmi birde bakalım bizi neler bekliyormuş. Hayat nasıl bize bakacakmış? Hangi tarafından? Güzel tarafından mı? Çirkin tarafından mı? Tabii ki herkesin gönlü güzelinden olsun arkadaşlar. Herkesin yüreği güzelinden olsun. Ee, her şeyde güzellik varsa bizim de payımıza düşecektir inşallah. Öyle diyelim arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve abone olduktan sonra oradaki e, bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. E, çünkü bildirim zilini açtığınız vakitte, zamanda, anda videolarımdan haberdar olmanız e, içindir. Evet. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası'na hoş geldiniz tekrardan ve başlayalım. Güzel niyetlerimize, güzel dileklerimize bir e, başlayalım arkadaşlar. En içtenliklerimizle, gerçekten inandığımız bir şeyle başlangıçlar yapalım. Hani inanmadığımız hiçbir şey olmayacaktır. Bunu asla unutmayın. Belki de şu an e, hiç farkında olmadığınız e, çok enteresan inançlara sahipsiniz ve bilinçaltına bunu koy, atmışsınız ama farkında değilsiniz dediğim gibi. Yan başıma neler bunlar geliyor diye dediğimiz ya da yaşadığımız şeyler varsa eğer hayatınızda bir e, kendinize dönün. E, çocukluğunuza bir dönün. Bakalım çocukluğumdan beri ne yaşadım? Neden ben şu an mutsuzum? Neden mutlu olamıyorum? Neden ben e, bunları yapıyorum vesaire vesaire. Bir kendi dünyanıza, iç dünyanıza bir dönüşler yapın arkadaşlar. Kendi iç dünyanıza bir dönün bakalım. Gerçekten ben travma nerede yaşadım? Ailem bana nasıl davrandı? Şu bu nasıl oldu? Hani e, bir onları bir e, farkına varırsanız eğer gerçekten e, neden şu an mutsuz olduğunuzun, neden aşk acısı çektiğinizin, neden bir erkeğin peşine ya da bir kadının peşine koştuğunuzun çok iyi farkına varacaksınız. Yani birisi e, taklit ediyor hayatımız ve biz bunun farkında e, olmadan yaşıyoruz. Demek istediğim bu. Evet, başlayalım. Güzel niyetlerimiz ve tabii ki en içten e, inancımız olacağına inanarak bunu dileyelim. Olmayacak bir şey yoktur. Tanrı istedikten sonra her şey olur. Hani bir e, sakız e, almakla bir villa almak arasında istekte ya da inançta bir fark yoktur arkadaşlar. Yeter ki siz inanın ve e, Tanrı'nın bunu e, hani size e, vereceğine inandıktan sonra gerçekleşecektir ve olacaktır. Zaman vardır ama siz zamanı tabii şu şekilde yaratmayın kendinize arkadaşlar. Hani beş yıl sonra derseniz beş yıl beklemek zorundasınız. Anlatabiliyor muyum? on yıl beklerseniz on yıl beklerseniz paşa paşa oturur beklemek zorunda kalırsınız. Engelleri kendiniz koymayın. Sadece isteyin ve dua edin. Evet.
Güzel başlangıçlar yapalım ve dediğim gibi güzel niyetlerimize başlayalım canlar. Hadi hayırlısı iki bin yirmi bire geçiş yapalım. Bugün neymiş? Bugün ne ya? Pazar. He, günleri de karıştırdık arkadaşlar. Ee, pazar günü başlangıçlar yapalım. Hadi başlıyorum. Şöyle en güzel niyetlerinizi, enerjinizle başlangıçlar yapalım arkadaşlar. Güzel enerji aksın bana. Güzel like'lar da gelsin. Ee, enerjiniz kartlara geçsin canlarım. Güzel geçişler olsun. Ee, bütün negatiflikler arkada kalsın. Bütün üzüntüler, her şey arkada kalsın arkadaşlar. Zaten e, yaşadık yaşayacağımızı, acılarımızı, her şeylerimizle e, arkamıza bırakalım ve güzellikleri kucaklayalım. Güzellikler bize aksın, güzel enerjiler, pozitif enerjiler bizi gelip bulsun. İstediğimiz, yüreğimizden ne geçiyorsa, canımızdan ne istiyorsak onlar gelişsin ve hayatımıza gelip otursun. Evet, bütün güzellikler ve herkesin bütün dertlerinin bitmesi niyetiyle başlangıçlar yapıyorum arkadaşlar ve kolektif olarak olacak iki bin yirmi bir yılında yaşayacağınız koskocaman bir yıl. Hani çok kötü şeyler çıkarsa söylemek istemiyorum. Kalsın o. Ee, lazım değil. Zaten yeterince karamsarlığımız var. Bir de e, faldan çıkan karamsarlıkları da eklemeyelim. Hani inanmıyoruz ama e, falsız da kalmıyoruz. Bu tarz şeylerle yaşıyoruz. Evet, hadi. Şöyle. Bakalım enerjiniz ne kadar yüksekmiş. Enerjiniz güzel bir başlangıçlar. Tabii iki bin yirmi bir herhalde hızlı gelecek sizin için. Kesinlikle ve kesinlikle e, ipleri bir başkasına bırakmayacaksınız. Burada haklı olduğunuz sürece ve hakkınızı savunacak gibi görüyorum sizi arkadaşlar. Hayırlısından dileyelim ve güzel bir başlangıçlar. Ve şöyle bir inancımız varsa eğer kaderde, e, kaderin bana uygun gördüğü ya da benim kaderim diye düşündüğünüz şeyler varsa hayatınızda bunları değiştirme imkanınızın olduğunu asla unutmayın. Hani kabullenmiş her zaman kadersel e, diye kabullenir, olunur ve yaşanır. Siz bunu geride bırakın arkadaşlar. Hani e, kader tabii ki vardır. yüzde bir diye inanıyorum ben. yüzde doksan dokuz sizin mücadelenize bağlı olduğuna inanıyorum. Tabii ki sizin inanç sisteminiz farklıdır. Ve şöyle, kaderimize dediğimiz bazı olumsuzlukları yaşayabiliriz. Ee, şu an belki de toz e, pembe hayaller içinde yaşamış ya da yaşadığımız e, umutlarımız sonucunda hayal kırıklığına uğradığımız şeyler de var. E, olmuştur ve olacaktır da, bu kaçınılmaz bir şeydir. E, şu an e, onunla ilgili gelişmeler de karamsarlık görüyorum sizde. Olmayacak diyorsunuz ve bu sanırım aşkla ilgili. Hani belki de burada yaşadığınız bir yasak aşk da olabilir. E, Belki de üçüncü kişinin bir türlü hayatınızdan çıkmaması, belki de e, Karamsarlığa düşmenizin nedeni eşinizde hani bir türlü aranızda olmaması, barışmamanız, birbirinizi anlayamamanız ve sürekli kavgacı bir tutumdan olmanız ve isyanlara kadar varmanız sonucunda artık bir şey kabullenmişsiniz. Olmayacak. Bitti diyorsunuz, benden geçti. Ya da yaşınız ilerlemiştir, e, onu düşünüyorsunuz. Ay bu saatten sonra aşk mı olur, e, meşk mi olur diye düşündüğünüz şeyler de vardır belki de hayatınızda arkadaşlar. Hani bugüne kadar ben e, fallarına bakmış olayım ya da başka insanı ya da bu yorumlarınızı e, dan yola gideyim arkadaşlar. Yani benim yaşım buraya bu zam, bu kadar olmuş, bu saatten sonra e, aşk mı olur diyen e, çok müşterim var arkadaşlar. Aşk ne zaman olacağı hiç belli değildir. Onun için e, ya da evlilik ne zaman olacağı belli değildir. Ya da mucizeler ne zaman gelip sizi bulacağı belli değildir. E, öyle bir inanca sahip olmayın lütfen. Her zaman pozitif bir inançla devam edin. Evet. Hani şu an e, dediğim gibi E, hayatınıza aşka çok yer vermiş gibi gör- görüyorum size. Kaderinize e, sanki isyanlar e, gelmiş ve çatmış arkadaşlar. O noktaya kadar gelmişsiniz. Hayatınızda çok çok karamsarlığa düşmek zorunda kalmışsınız. Aslında umutlarla başlamışsınız. Çok güzel. Herkes tabii ki doğarken güzelliklerle doğar. İnan, güzel inançlarla doğar ama burada sonra da yaşadığınız acılar, yaşadığınız travmalar, yaşadığınız sıkıntılar ve insanların e, size E, güven, güveninizi kırması, sizi yarı yolda bırakması sonucunda artık hiçbir şeyden e, umutlu değilsiniz. Ümitsizliğe kapılmışsınız görüyorum arkadaşlar ama dediğim gibi bakın aşk hayatınızda güzel bir sayfalar, yeni bir başlangıçlar olacak. Mutluluklar gelip sizi bulacak canlar Allah'ın izniyle. Evet, hayatında aşk olmayanlar ya da hayatına yeni birisi girilmesini isteyenler olacak hayatınızda. Kendinize çok kızmayın. Zamanında çok yaptığınız hataların bedelini ödüyorsunuz. Hani daha atık, atik davranabilirdim, daha güzel olabilirdi diye düşündüğünüz şeyler geride kalacak ve güzel bir başlangıçlar. Zamana ihtiyacınız olan şeyler var arkadaşlar. Parayla alakalı. Hani e, belki de e, bir şeyin tohumunu ekmişsiniz ama yeşermesi, olgunlaşması için e, sabırsızlık görüyorum size ama bu zamanla olacak bir şey ve verimini alacaksınız Allah'ın izniyle. Yeni yeni mücadelelerin e, şeyine farkına varacaksınız ve burada gerçekten hayatınıza güzel enerjiler akacak, hayatınıza güzel bir başlangıçlar yapılacak ve burada yalandan, dolandan her şeyi geride bırakıp kendinize yeni bir sayfalar açıyorsunuz arkadaşlar. E, çünkü e, sizin hayatınızda şu an e, şöyle e, sizi yarı yolda bırakan insanlardan bir kurtuluyorsunuz ve kendinizi toparlıyorsunuz. Aile kurmak isteyenler aileyle alakalı durumlarını düzeltecek. Eşi ya da üçüncü kişiyi aradan çıkartacak. Yani eşiyle bir barışma söz konusu olabilir ya da üçüncü kişinin olduğuna inandığınız insanlar varsa hayatınızda onlar çıkıp ve siz sevdiğiniz bir insanla kavuşmanız söz konusu olacak arkadaşlar. Mutluluk kapınızda arkadaşlar bir şeyin parayla alakalı hep olumsuz düşünüyorsun. Yani ben paramı verdim, kaptırdım ya da gelmeyecek şöyle böyle ya da benim kazanacağım para bu kadardır diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü belli bir zamandan sonra, belli bir vakitten sonra parayla alakalı güzel bir gelişmeler, güzel bir e, fırsatlar doğacaktır arkadaşlar.
Mahkemeyle sıkıntıları olanlar ve boşanma sanırım. Boşanmayla, evlilikle ilgili sıkıntıları olanlar arkadaşlar, onlarla ilgili bir e, sonuçlar alacak. Sabırsızlık görüyorum hayatınızda. Hani şu an belki de e, şöyle aşk hayatı yaşıyorsunuz ama karşı tarafın haberi yok. Platonik takılıyorsunuz ve bu platonin gerçeğe dönüşmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sabırsızlık görüyorum ya da karşılık e, bekliyor gibi görüyorum sizi. Böyle bir durumlar söz konusu olacak ve hayatınızda çok köklü değişiklikler olacak aile yapınızda. Eğer evliyseniz bir boşanma söz konusu ya da evliliğinizi daha güzellere götürmeniz ya da evlilikle ilgili sorunlarınız tamamıyla bitip birbirinize anlayışlı bakmanız ve e, aranızdaki sıkıntılar, aranızdaki problemler, e, problemleri biteceğini söyleyebilirim size. Kendinizi zayıf bulduğunuz noktalar çok güzel, e, onları bulup o şekilde bir e, durumlar söz konusu olacak arkadaşlar. Ve şöyle e, farkında olmadığınız bazı şeyler var. Farkında varıp e, yeni gelişmeler olacak. Ve şurada arkadaşlar kendinizi çok çok kullandığınız, yani kendinize zarar verdiğiniz bir şeyler olmuş. Ee, insanlar e, yüzünden, hiç değmeyecek insanlar yüzünden ağlamışsınız. E, sıkıntılara düşmüşsünüz. Her şeyi tamamıyla düzelteceğiniz iki bin yirmi bir ama sağlıkta tamamıyla çok muhteşem bir yıl görünmüyor arkadaşlar. Sıkıntılar olacaktır tabii ki. E, kavgalarınız olacaktır ve şöyle bir tartışmalarınız olacaktır iki bin yirmi birde. Şöyle bir sıkıntılarınız olacaktır. E, bazı insanların iyi niyetinizi çok çok kullanmasına izin vermeyin. Ve bazı sıkıntılarınızı e, üzerinden geçip kendinizin hangi konumda, nerede olduğunuzu, nerede olabileceğinizi ve neler yapıp yapmayacağınızın farkına varacaksınız arkadaşlar. Burada tartışma yaşadığınız insanlar birinci derecede akrabalarınız, birinci derecede ailenizde olan insanlar arkadaşlar. Ve şöyle belki de aynı sofrada oturduğunuz kişiler olacaktır. Büyük darbeleri ondan yaşamışsınız, onlardan almışsınız. Güven probleminde sıkıntılarınızın olması nedeni çok yufka yürekli olmanız ve herkese her zaman e, ikinci, üçüncü ya da dördüncü şansı vermenizdir. Hani burada ikinci ya da üçüncü şansı vermenizin nedeni nedir? Şöyle e, izah edebilirim arkadaşlar. E, yani sizin daha önce yaşadığınız acılar ya da size birinci, ikinci şans verilmesini istemişsiniz ama hiçbir zaman bu şansı yakalamadınız. Veril, verilmedi bu size ama başkalarının size böyle davranmasını istemediğiniz için arkadaşlar e, siz başkalarına daha farklı davranmak istiyorsunuz ama bu da karşıdaki insan sizin iyi niyetinizi kullanmasına e, neden oluyor. E, güzel haberler gelecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle e, beklediğiniz haber e, belki de hayatınızda köklü bir değişiklikler, e, değişiklik yaratmayacak ama en azından sizin e, yüzünüzü güldürecek, e, gözlerinizde bir e, pırıltı yapacak e, etkisi yaratacaktır arkadaşlar. Evet ve şöyle başlayalım bakalım, kahveyle devam edelim. Şunu koyalım arkadaşlar. Çok sevdiğimiz, kendine güvenen figürümüz, kadınımız gelsin.
Evet, şöyle. Oo, ne oluyor canlar? Vay vay, şuna bak arkadaşlar. Güzelsiniz, güzel. Evet, kabullendik bunu arkadaşlar. Güzeliz Allah'ın izniyle. Evet, darbeleri bu uzak yerden yemiyormuşuz. Onu öğrendik arkadaşlar. Oturup e, yediğin içtiğin insandan geliyormuş o büyük darbeler. Bazen kabullenmek gerekiyor hayattan. Hani siz ne kadar efendi olursanız olun karşınızdaki insanın e, itliğine kalmış bir şey arkadaşlar. E, maalesef sizin ona bakış açınız hiç fark etmiyor. Sizin niyetiniz hiç önemli değil ama karşınızdaki ne demek istediğinizi anlamak yerine kendi düşüncesiyle gelip size e, bir çatışma, gelip kendi, size bir teklifte gelip size e, bir ihanette bulunacaktır. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Büyük bir darbe yiyecek gibi görüyorum size. Şöyle bakın, e, burada arkadaşlar bir şeye asılmışsınız. Sanki elinizde tek bir umudunuz kalmış. Ki, e, içiniz paramparça, sıkıntılarınız var, gözyaşlarınız var ve şöyle hani e, ben nerede hata yaptım ya da yanlış yaptım gibi kendi dünyanızda bir şeyler olmuş. Hani sanki e, gemide kalan son yolcu gibi görüyorum sizi. Kimseden yardım alamıyor, kimseye derdinizi anlatamıyorsunuz ve kimseye artık güvenmek istemiyor gibi e, bir hayat tarzı, hayat felsefesine girmişsiniz. Hani çünkü her yerden bir darbe yemeniz sonucunda böyle bir yaşam e, döngüsüne girmişsiniz arkadaşlar. Bir buluşmanız ya da bir birleşmeniz ya da bir kavuşmanız söz konusu olacak canlarım. Ama bunlar e, birilerinin baskısı yüzünden e, olabilir. Üçüncü e, kişi ya da aile olarak görebilirsin. Yani her zaman aşkın içinde üçüncü, e, yani beni aldatıyor mu, o karı, bu karı mı, bu erkek gibi e, algılamayalım ama bunun içinde bir kadının baskısı sonucunda arkadaşlar sevdiğiniz ya da barışmak istemediğiniz ya da görüşmek istemediğiniz bir insanla e, bir görüşme söz konusu olacak. Çünkü burada çok baskı var. Hem sizin tarafınızdan hem erkek tarafından aşırı derecede bir baskıya kurban gitmesini ve siz isteseniz de istemeseniz de bu insanla oturup görüşeceksiniz. Hani belki de aranızı yapmak isteyecekler. Belki de evinizi düzeltmek isteyecekler. Belki de belki de belki de belkilerimiz bitmiyor ama şöyle e, izah edeyim arkadaşlar. E, hani paşa paşa gidip bu insanla oturup konuşacaksınız, görüşeceksiniz. Başka e, çareniz yok. Evet, ikilemde kaldığınız bazı olayların e, geride bırakıp hayatınızı yeni bir sayfalar açmak istiyorsunuz. Yeni bir başlangıçlar. Hani uğruyla, bereketiyle, e, isteğiyle, derdiyle, her şeyle e, beğendiğiniz, sevdiğiniz bir şeyle e, başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ama izin yok. Bakın hayatınızda karşınıza çıkan birileri var. Siz evden ayrılmak isteseniz de ya da bir yola çıkmak ya da bir inanca sahip olabilir. Ben başarım dediğiniz bir şeyde sanki birileri sizi durduracak. Hayır, başaramazsın. Ya da bu sana e, senin yapabileceğin bir başarı değildir, senin ka- karar verebileceğin bir şey değildir gibi sizi durdurmaya çalışan birileri olacaktır arkadaşlar hayatımıza.
Hayatınızda. Evet, yani düşmanları çok yakında da olabilir ya da şöyle vesvese yapan e, kendi kafanıza iç sesiniz de olabilir. Onu söyleyeyim size. İş hayatınızda çok güzel gelişmeler e, olmasa dahi e, olmasa dahi arkadaşlar burada bir e, durgunluk da söz konusu değil. Bir e, normal bir iş hayatınız olacak. Yeni bir bekleyişler ve burada sanki e, yeni bir e, iş döngüsüne gireceksiniz. Onu görüyorum arkadaşlar. Hani yeni bir başlangıç da olabilir hayatınızda. Hani işten ayrılıp da başka işe girebilirsiniz. E, işsiz kalanlarımız varsa yeni bir işe de girebilir. Hani uzun süreli bir bekleyişten sonra olacak bu. Bakın bir köprüden atlamanız gerekiyor. Ya belki de bir sınava e, tabi tutulmuşsunuz. Tabi tutulacaksınız. Belki de bir hastalık sınavıdır. Belki de bir aşk sınavıdır. Belki de bir evlilik ya da sadakat sınavıdır arkadaşlar. Burada gerçekten sizi çok zor bir durumda görüyorum. Çok e, hani e, köprüden köprüyü geçerken sanki bütün her şey ayaklarınızın altından kayıyor. Zamanla mı yarışıyorsunuz, mekanla mı yarışıyorsunuz? Bir şeylerle yarışıp o şekilde e, bir şeye kavuşmanız olacak ve çok burada gözyaşınız döküyor, çok sıkıntılara giriyorsunuz. Ama kesinlikle ve kesinlikle isyan etmeyin arkadaşlar. İsyan ettiğiniz zaman e, beterin beteri olacaktır ve şöyle her şeyi kabul edin. Yani e, Tanrı dert veriyorsa çaresini de veriyordur. Asla unutmayın arkadaşlar. Hani her şeyin bir ilacı vardır, her şeyin bir zamanı vardır. Bunlar da geçer Allah'ın izniyle. Evet. Burada yatan hastanız var arkadaşlar. Güzel kısmetleri var bunun. Yani gidici değil. Göndermiyoruz maalesef, duruyor. Arkadaşlar onu öyle görüyorum. Gerçekten e, bu insanın duaları e, sizin üzerinize çok etkili olacak arkadaşlar. Muhteşem e, yani çok şeyle nurlar içinde olur ya, beyazlar içinde çok çok güzel. E, kalbinin güzelliği dışına yansıyan bir hastamız var. E, iyileşecek Allah'ın izniyle ve şöyle söyleyebilirim, yani bu insan dualarını almayı asla unutmayın. E, size bir iyilikte bir lütufta bulunun bu insana. E, bu insan duaları sizi daha da yükseltecektir ve her zaman daha da mutlu edecektir de, e, sizi. Kafanızdaki dumanlar geride kalacak. E, şu an hayır dediğiniz bütün insanlara, e, hani daha doğrusu evet dediğiniz bütün insanlara hayır diyerek hayatınızdan çıkaracaksınız. Güzel bir temizlik başlangıcı olacak hayatınızda. Kendi dünyanızda bir güzel bir arınmanız söz konusu olacak. Ve gereksiz şu an belki de çok çok e, canınızı yakan ve bir türlü vazgeçemediğiniz bir insan var hayatınızda arkadaşlar. Ona bile kalkıp hayır diyeceksiniz. Yeter çünkü canımı yaktın, bu kadar fazlaydı ve e, şöyle hani çıkması gerekiyormuş. Bunu kabul edeceksiniz arkadaşlar. Bir şeyin peşine çok koşmanızın size verdiği e, mutluluktan çok acı olduğunu fark edip bunu da silme, e, yani çıkarmak e, sizin için daha güzel olacaktır ve hiç e, burada bir üzülme, burada çok çok zorlanacağınızı sanmıyorum. Öyle de giriyorum ve hissediyorum arkadaşlarım.
Bakın birisi gelip ya da şöyle bir kuşun e, gagası dolu ve gelip sanki bir elinize verecek. Hani bu güzel bir kısmetler. Rüyalarınızın etkisi çok kalıyorsunuz. Ee, bazı insanların düşünceleri sizin çok üzerinize etkisi kalıyor arkadaşlar. Bir şey paylaşıyor, üzerinize alıyor, alıyorsunuz. Bir şeyler söylüyor, üzerinize alıyor. Bir şarkı paylaşıyor, üzerinize alıyorsunuz. Ve bunun etkisinden bir türlü geçemiyorsunuz, çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hani güzeldir. Paylaşmak da güzeldir, üzerinize almak da güzeldir arkadaşlar ama e, bir yerde durmanız gerekiyor. Şöyle bir atılıma girmek istiyorsunuz. Güzel e, bir başlangıçlar olarak e, diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve e, burada sizin en yakınızda olan bir insan var. Bunu e, onu e, açıyorsun ve bu insan size yardımcı olacak. Belki de borç para olarak, belki de bir psikolojik olarak, belki de bir fikir olarak bir şekilde bu insanın size bir yardımcılığı olacak. Ve e, bu insanın sayesinde arkadaşlar şöyle e, hani kafanızdaki e, inanç, negatif inancınızı e, yitirip ondan kurtulup e, pozitif bir inanca doğru e, başlangıçta olacak. Ve şöyle güzel bir gelininiz var arkadaşlar. Çok muhteşem bir kuyruğu var bakın. E, arkanızda çok insan var. Arkanızda gerçekten e, sanki bu evliliği isteyen e, bütün aileniz değil, yani onu geçip bütün sülalenizin istediği bir evlilik eşi yapacaksınız. Muhteşem, yani sizin de belki de görücü usulü de olabilir ama isteyerek, yani sonradan belki de kalbinizin e, kalbinize yüreğinize dokunacak bir insanla bir evlilik söz konusu olacak. Güzel e, bir başlangıçlar e, olacak gibi görüyorum. Evet ve şöyle canlar bakalım. Sıkıntılarımızdan bir kurtuluş olsun. Herkes sıkıntılarından kurtulmak. E, aslında bazen e, sıkıntılar insanı gerçekten e, şöyle yapıyor. Hani mutluluklar e, insanı ne kadar e, olgunlaştırır bilmiyorum. Hani ben hep tam tersine inanmışım. Acı çektikçe sanki daha çok olgunlaşıyor insan ya da acı çektiğiniz için mi öyle oluyor bilinmiyor ama hani burada sıkıntılarınızın size gerçekten çok e, merhem olduğunu ve bunun sonucunda çok iyi kararlar vereceğini söyleyebilirim. Hani bir olgunluk seviyeniz daha da e, kat kat artacaktır. Hani bazı şey olaylara bazen e, şöyle artık umurumuzda olmaz. E, Hani küçük küçük şeylerle artık ilgilenmiyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey e, görünüyor size. Hani bazı e, hani benim için çok çok önemli olan bir şey sizin için gerçek çok önemsiz ve şöyle diyorsunuz: aman buna mı sevindin ya da buna mı ağladın ya da bu mu dert dediğin şeyler vardır arkadaşlar. Ama bunu asla unutmayın. Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani herkesin derdi kendine göre büyüktür. E, kimseyi şey yapmayın. Hani aşağılamayın ya da e, çok e, üzerine gitmeyin. Hani sormanız gereken nedir? Neden ağlıyorsun? Ya da ağlama deyip yerine neden ağlıyorsun gibi sorunlarınız olmak zorundadır. Hani insanın üzerine giderek de e, canını e, daha çok e, acıtıp sizden uzaklaşmasını sağlamayın.
Ve şöyle labirentte e, görüyorum sizi arkadaşlar. Çıkış kapısı arıyorsunuz. Güzel bir çıkışlar olacak. Şöyle iki vakit dediğimiz ya da iki hafta, iki ay sonrası da olabilir bu iki vakit. E, sizi yönetmeye ya da sizinle bir şeyler yapmaya çalışan birisi olacak. Hayatınıza gir, tamamıyla girmeyecek. Bu varla yok olan bir insan. E, sizin ona ihtiyacınız olduğu ihtiyacınız olduğu kadarı yeter. Bakın üç aşamalı bir plan yapmışsınız kendinize ya da vakit vermişsiniz. Bu vakitte döner ya da bu vakitte olursa olur ya da olmazsa. E, bu üç aşamadan sonra geri adım sayacaksınız arkadaşlar. Yani olursa yeni başlangıçlar, olmasa tamamıyla silip hayatınıza o şekilde devam edeceksiniz. Bakın hayatınıza e, ya da e, kendinize almak istediğiniz bir şeyler olacak. Siz almadan sizin elinize bir şey geçecek. Ha, bir sürpriz de olabilir, bir hediye de olabilir arkadaşlar. Elinize bir şeyler geçiyor bu e, zaman diliminde. Bakın bir erkek var, olgun bir insan. Biraz e, ön e, tarafı kel olan bir insan arkadaşlar. Kafası çok dolu. E, karma karışık duygulara sahip e, bu insan ve şöyle bir çıkmazda ve çok zor durumda olan bir insan bu. Hani hiçbir şekilde e, eğer siz bundan e, haber istiyorsanız, bekliyorsanız ya da görüşmek vesaire vesaire, bu insanın şu an size haber göndereceğini sanmıyorum. Çünkü gerçekten çok zor bu durumda ve gerçekten e, size ulaşabileceği bir durumda e, değil. Ve şöyle dans edeceğiniz bir insan var. E, kucaklaşmanız var. Biriyle e, e, tanışmanız ya da çok e, uzun süredir görmediğiniz bir insanla e, bir özlem gidermeniz olacak. Yollarınız yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş bakın uçak e, yolculuğunuz da var. Bir yerlere gitmeyi düşünmüşsünüz. Ve şöyle bazı şeyleri tamamıyla e, hani e, kabul edip hafifleteceksiniz kendinizi. Anahtarınız var arkadaşlar. Hani bir belki de araba alırsınız, belki de bir kasanın anahtarı, belki de bir evin anahtarı bilinmez ama güzel bir şeyler elinize geçeceğini e, söyleyebilirim size. Bakın özellikle kızlara söylüyorum, bir şeyle e, hani ölümle dans ediyorsunuz deriz ya, öyle bir şey, çok risk altın, e, riskli işlere giriyorsunuz arkadaşlar. Hani artık ne olayda neyde bilmiyorum ama kendinize çok güvendiğiniz bir şeyler var. Hani ava giderken avlanırsınız bu konuda, dikkat edin. Kendinizi çok çok burada e, şey sanmayın, çok kurnaz sanmayın. E, hani burada çok tehlikeli bir işe giriyorsunuz ve sonucu gerçekten hüsranda olabilir. Hani bir şeyi hesaplamadan girmeyin. Kendinize çok çok güveniyorsunuz ve burnunuzun dikine gidebilirsiniz bu olayda.
Etrafınıza belki de kendinizi kanıtlama çabasına girmişsiniz. Belki de birinden intikam almak istemişsiniz. Belki de belki de işte bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama dediğim gibi bir şeyleri hesaplayamıyorsunuz. Karşınızdaki insan sizden daha çok hesaplı, daha çok kurnaz. Ee, onu söyleyebilirim ve bunun şeyini yaşayabilirsiniz. Bakın canlar, e, haber beklediğiniz bir yerde bir haber tamamıyla size gelmeyecek, bir kesinti yaşanacak bu haber. Hani bir yere takılabilir, bir kağıt vesaire, işte bir beklentiniz varsa, çünkü bir yere bek-, e, bu haber bir yerde kesintiye uğrayacak ama tekrardan hani bir, bir süreden sonra gelecek bu haber size, onu söyleyebilirim size. Ve altın yumurtlayan tavuğunuz var arkadaşlar. Yap, yaptırım yaptınız, artık bir şey mi yaptınız, ne yaptıysanız. Ee, burada belki de emekli olabilirsiniz. Belki de hiç beklemediğiniz bir yerde bir para e, size bağlanabilir. O şekilde parayla alakalı durumlar, e, bir gelişmeler yaşanacaktır. Evet canlar, benden bu kadar. Teşekkür ettim. Alın ve kabul edin. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan ve Sihirli Tarot Kahve Dünyası Facebook Burçlar sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. İyi düşünelim, iyi olsun, güzel olsun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, kabul edin arkadaşlar. Ve herkese can gönülden e, hoş geldiniz diyeyim. iki bin yirmi bire inşallah en güzelinden gireriz. Hayatımıza can, canımıza can dediğimiz insanlar olur hayatımızda inşallah arkadaşlar. Ve dilerim ki hepimizin güzel bir başlangıç olması ve güzelce düşünelim arkadaşlar. Güzel düşündüğünüz yerde güzeller, güzelleşir dünya. Hani negatiflikten çıkıp pozitifliğe doğru bir başlangıçlar olsun. Evet, bir gün sohbet sadece yapacağım arkadaşlar. Sadece sohbet, siz yazacaksınız. Ben konuşacağım buradan. Böyle bir ihtiyacımız var mı? Geçen yıl çok yapıyorduk bunu ama bu yıl hiç yapmadık. Nedense. Bir gün böyle de ayarlayalım arkadaşlar. Genelde geçen yıl cuma günü oluyordu. Güzel oluyordu. Burada Hint T V'miz var. Elem, e, var. Bunu çok iyi bilir. Başka kimler var? E, şu an göremiyorum. Ya da var yukarılarda kaldıysa. E, ne, ne derseniz yapalım mı? Evet, inşallah yaparız. Hadi hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi çok seviyorum.